Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekte. Şimdi sizlere Sinop'tan sesleniyoruz. Ve her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyi, iyilerinden biri olan Akmanoğlu Kotra'ya konuk olduk. Ve yanımızda firma sahipleri Mehmet Bey ve Selçuk Bey bulunmakta. Nasılsınız Mehmet Bey?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Mehmet Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Mehmet Bey kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet vermektedir?
Ee, benim ismim Mehmet Akmanoğlu.
Hı hı.
Ee, aslen Sinopluyum. Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında e, merak ettiğim, yani aslında dükkanlara, vitrinlere bakıp bu işi merak ettiğim için e, böyle bir bende bir amatörce bir başlama oldu.
Hı hı.
Ondan sonra bir dört sene sonra e, profesyonelce olarak yapmaya başladık.
Evet, peki Selçuk Bey, sizler nasıl başladınız efendim?
Ben de e, adım Selçuk Akmanoğlu. E, ben de abimin bu işe başlamasından dolayı ondan görüp de on- ondan evet daha çok meraklandım bu sefer.
Feyz aldınız. Hı hı.
Bu işe de ben liseyi bitirdikten sonra ben de me- mobilya bölümü mezunuyum zaten. E, daha çok heveslendim ve abimle bu işe başladık. Tamamen yirmi, evet destek olduk birbirimize.
Destek oldunuz birbirinize. Evet. Mehmet Bey, bin dokuz yüz seksen altıdan beri kurulan bu işletmenizde ne gibi hizmetler vermektesiniz?
Şimdi e, e, burada çıkan ürünler e, planlı şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
E, buradan çıktıktan sonra e, tamamen üretimi yapıldıktan sonra aşağıda e, bulunan e, showroom'umuzda satışa sunuluyor.
Satışa sunuluyor.
Evet.
Hı hı.
E, daha sonra da e, gerekirse e, özel e, olarak yaptığımız e, şu- bu gemiler gibi e, sipariş üzerine yaptığımız gemiler var.
Evet. Özel çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet, özel çalışmalar yapıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz talepleri doğrultusunda size nasıl ulaşabilirler Mehmet Bey?
E, şimdi bizim internet sitemiz var. w w w nokta akmanoğlu kotra nokta com. Oradan ulaşabilirler. E, telefon numaralarımız da sıfır üç yüz altmış sekiz iki yüz altmış elli altı otuz altı. E, bu numaralardan e, ulaştıkları zaman biz tabii ki e, istedikleri zaman e, buradan e, kargo şeklinde gönderiyoruz.
İrtibat sağlayabilirsiniz.
Herhangi bir problem olduğu zaman da tamamen e, mesafe sorunu yok.
Mesafe sorunu yok.
E, yani herhangi bir problem olduğu zaman da tamamen o sorumluluk bize ait oluyor.
Mehmet Bey, sizinle çalışan değerli müşterilerinize iletmek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da e, çalışmaktan, onlarla çalışmaktan mutluluk duyacağız.
Mehmet Bey, Selçuk Bey, tekrar teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladınız, konuk ettiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sinop'tan, Akmanoğlu Kotra'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarında.